İngilizce ile aranız nasıl?
Şu anlık kötü.
Aha.
Temelim olmadığı için kötü. Kelime bilgim biraz var ama yani temel bilmediğim için cümle oluşturamıyorum.
Tamam, şöyle yapalım o zaman. Ben size basitten zora doğru İngilizce cümleler okuyacağım.
Olur.
Bunları Türkçe'ye çevirmenizi isteyeceğim.
Tamam.
This is a pen.
Ben-
This is a pencil.
Bu kalem.
Süper. My name is Mirkan.
Adım Mirkan.
Süper. She is a doctor.
O kadın doktor.
Güzel. The cat is under the table.
Ee, kedi masanın üzerinde.
Under, altında.
Altında. Pardon.
Süper. I'm drinking water.
Su içiyorum.
Süper. The weather is nice today.
Bugün günüm güzel mi geçti?
The weather.
Evet. Hava güzel. Bugün hava güzel.
Süper. Um, devam ediyorum. She wants to be a teacher.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
She.
O, o öğretmen olmak istiyor.
Süper, güzel. Um, I didn't like this film.
Şu an didn't.
I didn't like this film.
İyi hissetmiyorum mu?
Film.
Hissetmiyordum. Feel hissetmek değil mi?
Yok, film. Ya da movie diyelim.
He. Feel.
Değil mi?